Merhabalar dostlar. Bugün Metaverse evreninin en meşhur cihazlarından biri olan Oculus Quest 2'yi inceleyeceğiz. Son zamanlarda sıkça duymuşsunuzdur bu Metaverse falan, işte arazi satın alın bilmem ne, işte dünya yeni dünya Metaverse falan, sanal gerçeklik gözlüğüyle oyunlar, GTA dünyasında acaba gerçekten yaşayacak mıyız falan filan, böyle saçma sapan düşünceler. Neyse, bugün bu sanal gerçeklik gözlüğünü inceleyeceğiz. 7000 liraya aldım arkadaşlar. Şu anda ekranda fiyatını görüyorsunuz. Şimdi bu kutuyu açalım ve sonrasında bakalım neler yaşayacağız, görelim. Evet, kutumuz bu arkadaşlar öncelikle. Şimdi bu kutunun içerisini açacağız. Buraları hızlı geçeceğim. Sanal gerçeklik gözlüğümüz işte burada. Direkt bunun içerisinden zaten içerisindeki mağazadan oyunları falan oynayabiliyoruz. Bunlar da meşhur movement'ları, yani kontrolleri. Evet, bu şekilde kullanabiliyoruz. Sağlı sollu. İsterseniz şöyle bileğinize de takabiliyorsunuz. Yani şöyle bileğe takıp da şöyle de kullanılabilir. Bu kabloyu ayrı aldım. Bu kabloyu ayrı aldım. Şu an ekranda görebilirsiniz. Bayağı da para verdim bu kabloya da. Bu bilgisayara takmak için arkadaşlar. Steam'den VR oyunları oynayabilmek için. Zaten videonun sonuna doğru en sonda onu da deneyeceğiz. Bunlar da ayrı aparatlar. İşte şu gözlük takanlar için falan bu ayrı aparatları. Bunlar çok önemli değil. Evet, başlıyoruz. Evet, şu an odayı daha fazla açtım. Bakın ilk öncelikle şöyle zemini ayarlıyorsunuz. Ardından bu şekilde arkadaşlar elinizle sanki böyle sprey boyayla boyar gibi böyle yapıyorsunuz. Kendime şu an daha fazla bir alan açtım, en azından şöyle ileri doğru, öne doğru gelebilirim. Şu an daha çok alan var. Hatta şurayı şöyle arttırabilirim abi biraz daha. İlk deneyimimiz Star Wars Darth Vader. Bu arada bunların fiyatları bayağı fazla arkadaşlar oyunların. Size şöyle mağazada göstermek istiyorum. Ama ilk önce şu oyunu bir oynayalım. Bu oyun bittikten sonra direkt bu Oculus Quest'in mağazasındaki olan oyunları size göstereceğim. Bu direkt kablosuz, direkt böyle tak çalıştır, bizim GTA 5 videomuz vardı ya. Oradaki gibi direkt oynayabiliyorsunuz. O olay güzel ama fiyatlar çok pahalı abi. O yüzden biraz sıkıntı. Ha, ellerimi görüyorum. Çok havalı duruyorum lan. Parmaklarıma bak. Ha, şu yandan basıyoruz şu tuşa. Evet. Işın kılıcı. Işın kılıcı antrenmanı. Bakalım. Bu arada bakın şu şeyin alt tuşuna basılı tutarak alıyorsunuz. Böyle aldım. Evet. Bastım abi. Ya bakalım. Hatta diğer elimle de şöyle mi? Evet, ikisini aynı anda tuttum. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Aa, bir tanesini kestim. Ha, seni de kestim. Ha, seni de kestim. Seni de kestim. Seni de şimdi. Lan gel lan buraya. <laughs> Doğuştan Jedi'yim be. Ama bir canım kaldı. Gel buraya, gel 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 gel. Bunu halledeceğiz. Evet, bunu da bitirdik. İlk antrenman bitti. Şimdi bunun senaryo kısmı daha da güzel. Hemen şöyle senaryoyu göstereyim. Size çok böyle kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Çok şey göstereceğim çünkü. Bunlarla ilgili ayrı videoları sonra çekeriz kanalda eğer isterseniz. Ya da bununla ilgili yeni bir kanal mı açsak, ne yapsak? Bakalım. Evet, şimdi
I'm actually impressed, Captain. I thought for sure you were dead. <laughs> Come on, there's no time to celebrate. I found a way out.
ne oluyor lan?
Yes. Okay.
Şuraya doğru gidelim. Şöyle ilerleyebiliyorum.
Ah, found a way.
Mesela şöyle gitmek istediğim yeri seçebiliyorum.
And it's along an outer ledge.
Aa, düşmeyeyim lan aşağı.
Oh.
Lan burası uçurum. Lan uçurum lan. Ayağımı attığım an düşeceğim ha. Oraya mı geleyim? Korkuyorum bak, bende yükseklik korkusu var ona göre. Geliyorum.
Yikes. That's a really long drop.
Evet robot kardeş, bayağı bir yüksek.
Okay. Well, there's a ventilation shaft just above us, which means we have to go even higher.
Tırmanacak mıyız? Aha. Eyvah. Dur biraz daha şöyle gelmem lazım.
So, great news for me.
Abi alan çok dar. Alan çok dar abi. Aha. Ah. Ay Allah. Allah. Şöyle elimi. Şuradan da şuraya. Tut elimden tut. Düşeceğim. Allah. Aa, düşüyorum.
Oh, right. Now grab my hand.
Allah düştüm. Ah. Ay düştüm lan. Bıraktım lan. Lan ne oldu? <laughs> Dur. Geliyorum dur. Allah dur. Ay elim kaydı. Ulan. İnsan strese giriyor. Buradan buraya nasıl olacak şimdi? Ah. Oradan oraya nasıl geçeceğim? Buradan böyle mi? Evet. Ah.
Oh, it's actually kind of beautiful.
Bu arada yürüyebilirsiniz de. Hani alan geniş olsa istediğiniz kadar yürüyün ama alana bağlı.
At least as far as nightmare hellscapes go.
Bunu böyle gideceksin arkadaşlar. Basket sahasında falan oynayacaksınız. Geniş alanda ya da bahçede.
Well, there should be a way to get this open.
Bununla mı? Ne yapacağım abi? Aha, yeşil ışın kılıcı. Ha, bunu indireceğim. En baştan söylesene ya. Ah. Açıldı mı? Evet, tehlikeli yerler.
How do we get through this?
Allahu Ekber. Ha. Burayı da keseceğim. Ha. Aa, Darth Vader'ı gördüm.
The final component of the
Aha da Darth Vader'ı gördüm ha.
in your grasp. I have no doubt you found a descendant of Lady Then.
Bak Darth Vader orada. Darth Vader abi. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun orada?
Unlike the others, this one activated the artifact.
Soksam lan bunu Alamıyorum. Nereye gidiyorsunuz abi?
Korvax.
Darth Vader'ı gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sizlere mağazayı göstereyim arkadaşlar. Hatta burada oturabiliyorsunuz da bakın ben şimdi oturdum mesela. Baya böyle halının üstünde oturmuş gibi hissediyorsunuz böyle. Oturup televizyon falan izleyebiliyorsunuz. Bu olaylar çok güzel. Tabii şu an kameranın açısından çıktım sanırım. Evet, mağazayı size göstereyim. Mesela kötü tarafını şimdi size göstereceğim. Mesela Cities VR 30 dolar, yani 500 lira. Ondan sonra 500 lira. Hani fiyatlar çok pahalı arkadaşlar buradaki mağazadaki oyunların fiyatları. Mesela en iyiler kategorisinde burada Beat Saber. Bu normalde Steam'de 50 TL ama burada 500 liradan fazla arkadaşlar. Yani çok komik. Acayip fazla fiyatlar dolar olduğu için hani eğer bilgisayara bağlamayacaksanız, burada oynayacaksanız en büyük sıkıntı fiyat farkı. Şimdi size birkaç uygulama daha göstereceğim ve şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? GTA Vice City'deki Miami'ye gideceğiz abi. Metaverse. GTA Vice City'yi yaşayacağım resmen. Oraya gidiyormuş gibi. Miami sahiline gitmek istiyorum. Onun için ya YouTube'dan bulacağız ya da şeyden bir YouTube VR'a girelim. Mesela Vice City VR yazalım bakalım. Ne gelecek karşımıza. Evet, şu an Vice City Ocean View'dayım. Tommy Vercetti'nin girdiği otel vardı ya arkadaşlar, oradayım şu an. Güzel. Biraz ilerleyebiliyor muyuz bakalım. Evet, burası göründüğünden daha büyükmüş ama. Orada arkadaşlar Colony Otel var. Tommy Vercetti de orada başlıyor. Burası Colony Otel, Boulevard Hotel falan diyor. Şimdi oraya gideceğiz. Arama yerine abi Colony Hotel yazalım. Hatta buradan dur evinize falan bile VR'la gidebilirsiniz yani. Bakalım Colony Hotel. Evet, neredeyim bakın arkadaşlar. Miami Vice City'deyim. Vice City'nin gerçek yerinde. Şu otelleri hatırlıyor musunuz? Tabii şu an gece olsa daha güzel gözükür gözünüze. Daha iyi anlarsınız ama biraz yürüyelim mesela. Bakın şurada oteller var. Bakın Colony Otel, Boulevard Hotel. Şurada da Star. Bak Starlight Hotel. Burası işte GTA Vice City'nin geçtiği yerin gerçeği arkadaşlar. Şimdi etraf yükleniyor bir yandan da. Sahili zaten biliyorsunuz, şu kumsalı. Oteli hatırladınız mı bakın. İşte burası arkadaşlar. Vice City'nin geçtiği otel. Bütün o otellerin hepsi bu konum komple Vice City ve ben de şu an gerçekten Miami içerisinde gibiyim. Evet, insanları da görüyorum. Yüzleri bulanık. Arabalar da güzelmiş. Hep lüks araçlar var ha. Evet.
Yani bu harita uygulaması da çok iyi. İstediğiniz yere gezebiliyorsunuz. Dünyanın herhangi bir yerine, kendi sokağınıza, evinize, işte özgürlük heykeline. Ben size şimdi kısa kısa gösteriyorum. Dediğim gibi ilerleyen günlerde bunlarla ilgili özellikle GTA dünyasını VR gözlükle ziyaret etmeyle ilgili daha fazla video gelecek. Bir de şu çok iyiydi bakın. Bring Traveler. Bu gerçekten efsane bir şeydi. Bundaki görüntüler çok net arkadaşlar. Gerçekten hani böyle gerçekten içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Hatta böyle yerdeki taşı alıp fırlatacağım falan. Şimdi gerçekten bakın efsane şeyler var. Bakın arkadaşlar, manzarayı görüyor musunuz? İnanılmaz abi. En net görüntüler burada var.
Watch your step.
Şu an resmen buradayım.
It's a sheer 1,000-foot drop to the mighty Colorado River below.
Resmen bu uçurumun kenarındayım abi. Şimdi şuraya doğru bir gideceğim.
Horseshoe Bend is a dramatic and iconic example of the American southwestern landscape.
Gitmek istiyorum. Dur, zaten buradayım şu an. Evet. Bak şimdi taşa iyi bakın, alacağım.
The sheer cliff walls were carved over millions of years as the river cut down through ancient sandstone, eventually becoming entrenched and creating the horseshoe shape you see ahead.
Hatta biraz daha şöyle gideyim. Allah düşeceğim lan. <clears throat> Şuradan taşı alayım. Aha. Taşı aldım bak, taş elimde. Bak atıyorum, hazır mısınız? Ah.
The river continues this process today on its path towards the Grand Canyon, nearly 60 miles downstream.
Bak bak bak, aşağı doğru gitti bak. Bak şimdi. Bunu da atıyorum. Şimdi aşağıya bakın. Düşmek istemiyorum. <laughs> Acayip korkunç. Bak bak bak. Sanki böyle kafayı aşağı indirdim an düşeceğim. Bir de şu Oculus First Contact uygulamasını, yani kendi uygulamasını, aynı PlayStation'ın PlayStation 5'te nasıl vardı ilk tanıtım oyunlarında. Robot bizi karşılıyordu ya, bir sürü bir şeyler yaptırıyordu orada. Bunun da arkadaşlar yine en güzel şeylerinden biri bu, bakın. Buradaki her şeyle etkileşime geçebiliyorum. Bunu alabiliyorum mesela. Bunu bununla böyle şey yapabiliyorum. Alıyorum, atarım, atabiliyorum falan. Ne sokacağım abi oraya? Kaset mi sokacağım? Ah, soktum. Bu buraya mı? Değil. İn. Burası değişmiş lan. Ne yapacağız? Aha, bir şeyler çalışıyor. Aha, robot çıktı karşıma. Bu ne? Mayday, mayday. Ha, vuracakmışım buna. Bak böyle yumruk da yapabiliyorum bak. Şimdi bak, bak, gördün mü? Ya bak. Gel. Kaset verdi bana. Ha. Sokalım abi. Soktum. Ne olacak bakalım. Baya güzel yani, etkileşime geçmek için çok efsane bir oyun yapmışlar. Aha, etraf aydınlandı lan. Sokacağım. Ha, buraya. Al bakalım. Aha, bu ne? 3D yazıcı gibi bir şey galiba bu. O ne lan? Bunu alacak mıyım komple elime? Bir şey yapıyor şu an. Bakayım ne yapıyor. Aa, kelebekler uçtu. Gel kon parmağıma gel. Aha, vallahi kondurdum ha. Öpeyim bir de. Ha. Gel sen de kon. Bu ne? Aldım. Ah cici kız, cicili bicili giyinince sen kendini bir şey mi sandın?
Oo, güzel bir silah. Hadi bakalım. Ateş edeyim mi? Hazır mısın? Oo güzel, dur şunu bir önden atayım. Bu arada silahlı oyunlar baya güzel oynanıyor. Ben bunu almadan önce baya bir denedim arkadaşlar. Baya güzel yani. Böyle Call of Duty falan efsane oynarsınız, size öyle söyleyeyim. Hatta şimdi bir silahlı oyuna gireceğim en son. Ondan sonra Steam'de nasıl çalışıyor oyunlar, ona bakacağız. Evet, silahlar burada. Mesela bir sniper. Bak şimdi aldım bunu. Bak bak silaha bak, şuradan tutuyorsun. Bak.
First blood.
Bam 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 bam. Mesela minigun abi. Alıyorsun böyle eline, alttan da tutuyorsun. Allahu Ekber. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı Vice City'deki <laughs> gece kulübünü tarar gibi. Geberin lan! Geberin! Burada milletle oynuyoruz. Bu arada şeyde hiç göstermedim daha. Milletle oynama yerlerini falan. O muhabbetler daha ilginç. Eğer insanlarla sohbet etmek istiyorsanız da VR Chat var arkadaşlar. Bu VR Chat uygulamasına girmeniz gerekiyor. Ben burayı çok kullanmıyorum. Çok fazla <laughs> burada küçük kardeşlerimiz oluyor. Acayip troller yapıyorlar ama güzel, bu da eğlenceli. Bir sürü odalar var içerisinde. Meşhur uygulamalardan biri bu. Bu arada güncelleme gelmiş, onu yüklüyor şimdi. VR Chat insanların dediğim gibi birbiriyle muhabbet ettiği sanal dünyada, Metaverse'de, bu sanal gözlük dünyasında bir insanların birbiriyle muhabbet ettiği alan. Burada arkadaşlar milyonlarca oda var. Mesela kimi gitmiş Harry Potter dünyası kurmuş, kimi Michael Jackson olmuş dans ediyor. Yani aklınızın alabileceği her şey var bu VR Chat'te. Evet, bu benim VR Chat'teki lobbying gibi bir şey arkadaşlar. Buradan doğru. Şöyle kendi yürümeme gerek yok. Bu elimdeki. Bu arada iki sıkıntılı yanı var. Kesinlikle onlardan bahsetmem lazım. Eğer siz yürümüyorken ekran hareket ediyorsa başınız dönüyor arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi de çok terletiyor. Yani saatlerce oynamak mümkün olmuyor. Çok terletmesi ve yürürken ekran sizin sabit durmanız, mide bulandırması dışında hiçbir kötü yanı yok başka. Mide bulandırması ilk başta kullanırken oluyor, sonra alışıyorsunuz. Ben mesela ilk taktığımda oluyordu ama artık son zamanlarda olmuyor alıştığım için. Evet, bakın burada diğer kullanıcı var arkadaşlar. Biri Mickey Mouse olmuş. Selamünaleyküm. Elinde niye silah var? Tipe bak tipe. Hey, sana diyorum. Bakın dans falan edebiliyorum arkadaşlar. Bir abuk subuk hareketlerde bulunabiliyorum. Şimdi bilgisayarda bu gözlük kullanabilmemiz için web sitesinden arkadaşlar driver'ını, yani software'ini indirmemiz gerekiyor. Bakın Oculus Setup bu şekilde açıyoruz. Şimdi bunu indireceğiz. Aynı zamanda mobilde falan da var sanırım bu. Evet, şu an geldi, Oculus'a hoş geldin diyor. Hoş buldum. Kabul ediyorum diyorum. Evet, nereye kurulsun? C Program Files, yes. Yazılımı yükleyecek, tam 5 GB'lık bir şey yüklüyor. Benim internetim biraz yavaş maalesef ki. Evet, şimdi kabloyu da arkadaşlar Oculus Quest'e bağladım. Bağladıktan sonra Size başlığınızı soruyor. Buradan Quest 2 olarak seçiyoruz. Sonrasında bağlantı kablo ile yapacağım. Ben normalde kablosuz da olabiliyor ama kabloyla daha sağlam olduğunu duydum. O yüzden ben bilgisayarda kablo ile deneyeceğim. Evet, başlığı bağladım. Kablo bağlantılarını kontrol ettim. Kurulum tamamlandı diyor. Okey, artık bu tamamdır. Bu artık bilgisayarda bağlanmış oldu. Şimdi arkadaşlar işin Steam tarafına geçmemiz lazım. Steam VR diye bir uygulama var. Bakın gerekli alan 6.5 GB diyor. Şimdi bunu bir indirelim. Sürekli bir şey indirmeniz gerekiyor yani. İnternetiniz inşallah hızlıdır. 1.8 GB'lık bunu da indirecek. Ondan sonra Steam'de bir tane oyun seçeceğim. Evet, şimdi Steam sanal gerçeklik gözlüğümün içerisinde arkadaşlar. Evet, bilinmeyen kaynaklara izin ver demem gerekiyormuş. Oculus'un uygulamasının ayarlarına gidip bilinmeyen kaynaklara izin verdim. Ve şimdi nihayet oyun açıldı. Evet, bakın ellerimi bir boks eldiveni gibi görebiliyorum şu an. Steam'i de rahatça bir şekilde bağlayabildim gördüğünüz gibi. Basit zaten. Fight. Dövüşmek istiyorum abi. Kim olayım? Rocky Balboa olacağım tabii ki de. Confirm. Gel bakalım. Oo, kollarıma bak abi. Oo, oo. Gel bakalım. Böyle vuracağız işte. Bayağı spor yaptırır bu oyun ha adama. Evet gel. Gel ağzını burnunu kırayım gel. Ya. Rocky Balboa. Yürüyemiyorum ama şu an. Ha, sol tutuyorum ve yürüyorum. Evet, yürüdüm. Gel. Haydi bakalım. Tamam mı? Hadi abi başlat artık dövüşü ya. Ağzı bunu kıracağım zaten şimdi onu. Eyvallah koçum. Tamam mı? Gel. Ağzını kır. Ağzını. Ha. Ağzını. Allah. Ulan vuramadım. Al sana. <laughs> Ah. Ulan bir yıkamadım bunu. Ulan ben yıkılmayayım bir de şimdi. Evet, şimdi son oyun ve benim hayranı olduğum Star Trek serisinin oyunu arkadaşlar. Burada Kaptan Picard olacağım. Evet, Star Trek'teyim arkadaşlar. Bu arada benim en sevdiğim Star Trek dizisi serisi Next Generation. Kaptan Picard'ın olduğu dizi. Ona uygun bir şimdi ekip ve gemi bulmaya çalışacağım kendime. Bakalım kaptan koltuğuna da oturabilecek miyim? Şu an gidiyoruz abi bir yerlere doğru. Aha, altımda süper bir görüntü var şu an. Gerçekten acayip. Bir yandan da kabloya takılmamaya uğraşıyorum. Aha, ayı gördüm. Lan kadın oldum lan. Oğlum bu halim ne? <laughs> Kadın oldum şu an. Evet, Yıldız Filosu gemisindeyim. Bu tuşlar muşlar her şeye basabiliyorum değil mi? Vallahi basabiliyorum ha. Her şeyi de görebiliyorum. Aha, kırmızı alarm verdim yanlışlıkla. Lan kırmızı alarmı kapat. Kırmızı alarmı şey olduğu zaman vereceğiz abi.
Aha, Atılgan tepemde vallahi. Atılgan'ın ufak halini gördüm. Şu an gemi içerisinde ve nihayet bu sefer erkeğim arkadaşlar. <laughs> New Contact diye bir görev var. Basayım mı lan kırmızı alarmı? Basayım mı lan kırmızı alarmı? Ne diyor? Incoming call. Evet. Mesaj var bana. Ulan yanlışlıkla bastım, dur. Yanlış yanlış, kırmızı alarm değil. Lan basamadım lan. Oğlum şu elimdeki şeyin bir gitmesi lazım. Şu elimdeki şeyde kolumu göremiyorum. Evet, yani Star Trek'ten hoşlanıyorsanız arkadaşlar bu oyun da oldukça güzel. İçerisinde yapılacak birçok şey var. Burada bakın güzel hanımlar da var geminin içerisinde. Evet, artık <laughs> gözlüğümüzü çıkarabiliriz. Ben de bayağı bir terledim. Size Oculus Quest 2 ile ilgili birçok şey göstermeye çalıştım. Tabi bu gösterdiklerim sadece %1 falandır. %99'unu gösteremedim çünkü çok uzun bir macera bu. Artık alanlar gerisini keşfederler. Bu arada acayip terledim <laughs> gerçekten arkadaşlar. Ecel terleri döktüm. Çok terletiyor insana. Biraz da oda sıcak. O yüzden de olabilir. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir sevgili dostlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.